Abilerim, kardeşlerim, herkese günaydınlar. Çok güzel kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Teker teker kanat vereceğim şimdi. Bakın. Şurada güzel bir ballı var. Bir. Şurada güzel bir mavi var. Oyunu gördünüz ama mavi var ya, kara şimşek. Çingene mavi, kara şimşek. Hastasıyım bu kuşların. 2. Dişiye benzer. Yakından göreceksiniz. Şurada bir tane sinekli mavi var. Oyunlu arkadaşlar kuş. Kuş oyunlu, ayaklarını açarak indiğini gördünüz. 3. Yumurtası olan dişi galiba o. Aynen. Yumurta yapmaya çalışan, kasada yumurtası olan dişi galiba o. 3. Oyunlu. Şurada bir tane dumanlımız var. 4. Bakın oyunlu. Kuşları bir de ben tam böyle atamıyorum, sunamıyorum yani. 4. Kuşlarımızın çoğusu oyunlu. 5. Ayna kuyruk bir tane sabunumuz var. 6. Abi oyunlu gördünüz. 6. Şurada bir tane çakmaklımız var. Oyunlu. Gördünüz bakın kuşa. Ama fiziği mükemmel. Fiziği mükemmel. Altın oran. Güzel Allah'ım özene bözene yaratmış. 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz kuşların çoğu oyunlu. 7. Şu dumanlıyı alalım. 8. Dişiye benzer. Burada saklanan maviyi alalım. 9. Efendim. Şu dumanlıyı alalım. 10. Burada başka. Neyse o nuhidiler çıksın dışarı. İbikli nuhidi, perçemli, dişi 11. 11. Şu nuhidiyi de atalım oraya, ayna kuyruk. Aynı soy 12. 12 tane kuş. 12 tane kuş. Kuşların gördüğünüz çoğu oyunlu. Yani taklasını gösteriyor kuşlar.
Daha ne olsun abi ya? Daha ne olsun abi? Daha ne olsun? Canınızı yiyeyim. Kuşlara bakın. Hepsi sağlıklı. En ufak sağlıklarında sorun yok. Kuşların sağlıklarında en ufak sorun yok. Bunların hepsi sadece 12 tane kuş var burada. Yanlış olmasın tekrar sayalım. 3, 6, 9, 12 tane kuş var. Kaç lira diyelim abiler bunlara? Vallahi gördünüz, çoğusu oyunlu bunların. Ya onları da atayım. Onları da atayım abi. Al. O kuşları da atayım. Al. Aklınızda bir şey kalmasın. Şu ballıyı alayım. 13. Şu sabuni alayım. Ayna kuyruğu da var bakın. 14. Şu ibikli dumanlı var burada yine kuş güzeli. Bakın perçemli ibikli dumanlı var. Bu da oyun abiler bak. Bakın makine gibi. 15 tane kuş var burada. 15 tane kuş var. Bunların hepsi 2,5 lira. İnanın para demedim. Kaçıran üzeri sağlıkları, mağlıkları mükemmel kuşların. Bakın en ufak sorun yok kuşlarda. Yani benim gördüğüm bir şey yok. Görsem zaten söylerim veya ayırırım kuşu. Hastaları, sıkıntısı olanları. Kuşlar güzel. Kaçıran üzülsün abi. Ne diyeyim, 15 tane kuş var. 2,5 lira inanın para değil yani. Para değil. Aman ya Rabbi, perçemli dumanlı ayna kuyruğun güzelliğine bakın. Perçemli yine nuhudi. Çok güzel abi. O şey nerede? Başka? Çok güzel. Çok güzel. Bunların hepsi yeni abi. Eski videolarda gördüğünüz kuşlardan değil yani. Hepsi yeni. Her gün yeni kadro çıkartıyorum. Bak yumurtlayacak olan dişi, oyununu göstermeyen dişi bu. Kasada yumurta var kuşun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Mavi, çingene mavi çok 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 güzel yine maşallah subhanallah. Böyle abi kadrolar. Lütfen destek olun. Lütfen destek olun.